Avrupa Birliği'nden yenilenebilir enerjiye geçişi hızlandırma çağrısı geldi. Komisyonun, Avrupa Birliği Komisyonu'nun kıdemli başkanı Frans Timmermans, şimdi harekete geçmezsek işler kontrolden çıkacak ve çocuklarımız bizi asla affetmeyecek dedi. Strasbourg'da gerçekleştirilen Avrupa Parlamentosu Genel Kurulu oturumunda Birleşmiş Milletler bünyesindeki I P C C raporu, Hükümetler Arası İklim Değişikliği Paneli raporu ve Avrupa Birliği'nin karbon emisyonlarını iki bin elliye kadar sıfırlama hedefiyle ilgili konuştu. Timmermans, iklim değişimi ve çevre ta- tahribatının insanlık için varoluşsal bir tehdit haline aldığına işaret etti ve bu konuda acilen çeşitli çözümler üretilmesi gerektiğini söyledi. Timmermans, iklim değişikliği sorununun çözümü konusunda bu neslin sorumlu olduğunu ifade etti ve şimdi harekete geçmezsek işler kontrolden çıkacak ve çocuklarımız bizi asla affetmeyecek ifadelerini kullandı. I P C C raporunun şimdi harekete geçilmemesi halinde kritik eşiğin aşılacağını ortaya koyduğunu anımsatan Timmermans, Avrupa Birliği'nin iklim değişikliği sorununa bütüncül bir yaklaşım getirdiğini söyledi. Avrupa Yeşil Mutabakatı beş yıl önce yapılmış olsaydı bugün bu durumda olmazdık. Çünkü fosil yakıtlara ve doğalgaza daha az bağımlı olurduk. Yenilenebilir enerji fiyatlarının düşük ve sabit kaldığını görürdük dedi. Enerji sektöründeki fiyat artışlarının dönüşümü yavaşlatmaması gerektiğini vurgulayan Timmermans, yenilenebilir enerjiye geçişin hızlandırılması gerektiğini ifade etti. Son dönemde artan küresel doğal gaz talebiyle birlikte karbon fiyat fiyatları da yükseliyor ve söz konusu nedenlerden ötürü Avrupa ülkelerinde elektrik fiyatları da hızla artıyor. Timmermans bu konuda da uyarılarda bulundu yaptığı konuşmada.